Anneciğim babacığım ben bu evde yaşamam. Her yerde kaka var, her yerde kaka var. Su da akıtıyor. İstemiyorum ben artık burada yaşamak. İstemiyorum, gideceğim.
Oğlum saçmalama, hayır, nereye gideceksin? Başka çaremiz yok, sokakta mı yaşayalım?
Ay evet oğlum, baksana hem ne güzel su akıtıyor. Bedavadan duş alıyoruz. Su faturası da gelmiyor. Oo.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Sokakta kalırım daha iyi. Kaç gündür de yemek yemiyoruz zaten. Çöpü falan karıştırırım sokakta, bir şeyler bulurum. Ben gidiyorum. Kalamam burada daha fazla. Hadi görüşürüz. Yeter ya yeter, gidiyorum ben. Ha, ne oluyor? Ha? Aa! Dur kaçma. Aa, pislik herif, ölüyorum. Resmen bilerek çarptı bana, kaçtı. Aa, öleceğim.
Olamaz, hayır, ne oluyor? Osman oğlum.
Canım oğlum, hayır.
Oğlum ne oldu sana, ne oldu, cevap ver.
Anneciğim, babacığım ben ölüyorum. Bana bir araba bilerek çarpıp kaçtı. Onu bulun. Sizi çok seviyorum ama artık benim için çok geç.
Saçmalama oğlum, iyileşeceksin, iyileşeceksin, böyle konuşma.
Sana çarpıp kaçan şerefsizle birlikte bulacağız. Hayır oğlum, iyi olacaksın, iyi olacaksın.
Yok, hayır, ölüyorum. Sizi çok seviyorum ya.
Hayır, olamaz.
Oğlum Osman'ım.
Hayır canım oğlum, hayır. Hayır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dilenci ailenin bebeği Osman öldürüldü. Evet, birisi ona bilerek arabayla çarpıp kaçtı. İnip bakmadı bile. O arabayı kullanan kişi, Osman'a çarpan kişi buradaki şüphelilerden birisi arkadaşlar. Bu şüphelilerden birisi bilerek Osman'a çarptı. Onu öldürmek istedi. Evet, yanlış duymadınız. Şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladık arkadaşlar. Bu şüphelilerden birisi bilerek Osman'ı öldürdü. Bilerek ona çarptı. Dilenci aileye söz verdim. O katili bulacağım ve cezasını çektireceğim. Bu şüphelileri sizin yardımınız sayesinde tek tek sorgulayacağız arkadaşlar. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri ise çukurumuzun dibine atacağız. Çukurumuzun dibinde ise bu kocaman goril King Kong var. King Kong bize yardım ediyor. Çukurun dibine attığımız suçlulara gününü gösterecek King Kong. Şuna bakın, kocaman, çok güçlü bu King Kong. Bize de yardım ettiği için minnettarız ona. Evet arkadaşlar, dilenci aileye bir söz verdim. Katilini bulacağım Osman'ın. O yüzden lütfen bana yardımcı olun. Sizin yardımlarınız olmadan asla bu suçluyu bulamam. Arabayı kullananı bulamam. Evet, şimdi bir şüphelilerimizi tanıyalım. Sonra da sorguya geçip katilimizi bulalım. Hadi bakalım. İlk şüphelimiz arkadaşlar bu Buzz Işık Yılı. Görüyorsunuz, kendisi aslında bir oyuncaktı ama aslında canlıymış, kocaman bir şey oldu. Acaba o mu öldürdü Osman'ı? Onun karşısında ise bu Çok korkunç mutant bir yaratık var.
Arkadaşlar birisi bu tatlı masum dilenci bebeğin canına kıydı. Onu arabayla çarpıp öldürdüler onu. Katilini bulabilmek için yardımınıza ihtiyacımız var. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Böylelikle dilenci bebeğin kanı yerde kalmasın arkadaşlar. Bulalım katilimizi. Hadi gösterelim gücümüzü.
Bu yaratığın adı Demir Kıran. Şu göze bakın, suratındaki yaralara, kollarına bakın arkadaşlar, kanadı bile var. Çok korkunç, o da bir şüpheli. Burada ise gördüğünüz üzere arkadaşlar robot adam var. Kendisi bir robot ama arabaya da dönüşebiliyor. Evet, o da bir şüpheli. Robot adamın karşısında ise bu Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy'nin güldüğüne, güler yüzüne bakmayın. Kendisi çok tehlikeli, çok korkunç birisi aslında. O da yapmış olabilir yani, Osman'ı o da öldürmüş olabilir. Bir diğer şüphelimiz ise benim abim ama abime bakın, tuvalet kafa olmuş. Aynı tuvalet kafa Hasan gibi o da tuvalet kafa olmuş. Acaba neden oldu? Osman'ı o mu öldürdü? Öğreneceğiz arkadaşlar sizin de yardımlarınız sayesinde. Abimin karşısında ise Efekan var ama Efekan korsan olmuş arkadaşlar. Şuna bakın, elinde kılıç var, kıyafette korsan kıyafeti. Çok da sinirli bakıyor. Bakalım suçlumuz o mu? Öğreneceğiz sorgulayıp. Burada ise Efekan'ın abisi Ali var ama Ali çok kas yapmış arkadaşlar. Şu vücuda bakın, çok kaslı olmuş. O da bir şüpheli yani. Kaslı Ali'nin karşısındaysa da şehrimizin doktoru var. Doktorun hayat kurtarması lazım. İnsanları kurtarması lazım ama acaba kötülük mü yaptı? Osman'ı o mu öldürdü? O mu çarptı? Bakalım onu da öğreneceğiz. Burada ise Türkiye'nin en iyi YouTuber'ı Enes Batur var arkadaşlar. Enes Batur'u biliyor musunuz? Seviyor musunuz? İzliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Enes Batur'un karşısında ise dünyanın en iyi YouTuber'ı Mr. Beast var. Evet, Mr. Beast de burada arkadaşlar. Mr. Beast'i de izliyorsunuzdur herhalde. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben ikisini de izliyorum. Enes'i de Mr. Beast'i de. Şimdi arkadaşlar son iki şüphelimiz kaldı. Bir tanesi benim süper halim, süper kahraman Kerem Komiser. Evet, elinde kocaman testere, diğer elinde ise kalkan var. Son şüphelimiz ise bu sünnetçi. Evet, sünnetçinin elinde de testere var. Aynı süper kahraman Kerem Komiser gibi. Acaba bu testereyle ne yapıyor? Evet arkadaşlar, şüphelilerimiz bunlar. Sizce bu şüphelilerden suçlu kim? Osman'ı öldüren, ona çarpıp kaçan kişi kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Hadi yardım etmeye hazırsanız başlayalım. Osman'a çarpıp kaçan kişiyi bulalım. Evet, ben ilk önce Süper Kerem Komiser'i sorgulamak istiyorum. Evet, sen yaptın değil mi? Kesin sen yaptın. Var ya, ben senden çok şüpheleniyorum. Süper kahraman kılığında kötü birisin aslında değil mi sen?
Ya hadi bir oradan Kerem komiser, senden daha yakışıklıyım, daha güçlüyüm diye beni kıskanıyorsun. Ben senin süper halinim. Sen burada lak lak yaparken ben aileni kurtarıyordum. Ailene saldırmışlardı. Zombilerden aileni kurtardım. Sen şimdi gelmişsin bana suçlu muamelesi yapıyorsun, yani beni suçluyorsun.
Ne? Ailemi mi kurtardın? Ha, teşekkür ederim. Ama ben ailemi kurtarırım lan. Bir daha kurtarma, tamam mı? Kırarım kafanı. Senin yardımına mı kaldık? Hadi defol git, tamam, suçlu sen değilmişsin, git. Ulan inşallah Aslı beni bırakıp buna aşık olmaz ya. Lan sünnetçi, sen neredeydin, sen ne yapıyordun?
Yoksa sen mi yaptın ha, sen mi yaptın? Duyduğuma göre Osman'ı sünnet etmeye çalışıyormuşsun, o da kaçmış yani. O yüzden sen mi yaptın, öldürdün mü kaçtı diye?
Ya evet ya kaçtı ama ben öldürmedim. Niye öldüreyim yani? Ben çocukları sünnet etmeye bayılırım. Bu testereyle sünnet edecektim Osman'ı, kaçtı. Yakaladığım yerde sünnet edecektim. Ama maalesef ölmüş yani, ne yapalım neyse yani. Seni sünnet edeyim mi Kerem komiser?
Lan yürü git, manyak mıdır nedir, beni sünnet edecekmiş. Ben oldum oğlum sünnet. Ayrıca sünnet testereyle mi yapılır manyak? Demek ki çocuklar senden o yüzden kaçıyor. Öldüreceksin bu testereyle çocukları. Seni çukurun dibine atacağım pislik. Sünnetçi falan değil, katil resmen ya. Enes Batur sen neredeydin, ne yapıyordun söyle bakalım. Artık video da atmıyorsun zaten, video da atmıyorsun. Arabalarla kaza yapıp duruyorsun. Yine kaza yaptın, vurdun Osman'a çarptın, kaçtın değil mi? Kesin sen yapmışsındır.
Ya yok Kerem komiser, ben yapmadım ama yine araba kazası yaptım. Evet doğru, hem de kimin arabasıyla biliyor musun? Söyleyeceğim ama kızma, tamam mı? Çukurun dibine atma beni. Biliyorum biraz sinirleneceksin ama arkadaşlar lütfen yazın yorumlarda, atmasın beni, yanlışlıkla yaptım kazayı.
Kimin arabasıyla ne kazası yaptın? Lan sen benim arabamı ödünç almıştın. Yoksa benim arabamla mı yaptın kaza? He, video çekeceğim diye arabamı almıştın.
Evet Kerem komiser ya, öyle oldu. Maalesef senin araban vardı ya, artık o araban yok, onunla kaza yaptım, pert oldu. Ama vallahi Osman'a ben çarpmadım vallahi.
Ulan Enes, ulan Enes, sana güvenip araba verdik, sürekli kaza yapıyorsun, yeter artık ya. Neyse geçmiş olsun, ne yapalım, mala gelmiş yani, cana geleceğine mala gelsin. Sende para çok zaten, YouTuber'sın, git tamam hadi git ama bana daha iyisini alacaksın, tamam mı? Vallahi daha iyi araba almazsan atarım bu sefer çukurun dibine. Mr. Beast sen neredeydin, sen ne yaptın? Yoksa Osman'a çarpıp kaçan sen misin he? Doğruyu söyle.
Ya Kerem komiser saçmalama sana, ben neden böyle bir şey yapayım, neden? Ben çok iyi birisiyim, yardıma muhtaçlara yardım ediyorum, arabası olmayanlara araba alıyorum, evi olmayanlara ev alıyorum. Herkese para dağıtıyorum, katil değilim ben, birini neden öldüreyim?
Allah Allah, demek iyi birisin. Arkadaşlar doğru mu söylüyor? Mr. Beast'in videolarını izliyor musunuz? Doğru mu söylüyor? Gerçekten bu dediklerini yapıyor mu?
Arkadaşlar söyleyin şu Kerem komisere, benim yaptığım iyilikleri anlatın yani. Ben yapmadım değil mi? Ben yapmadım. Ben iyi birisiyim. Lütfen yazın yorumlarda, çukurun dibine atmasın, King Kong yemesin beni.
Herkes gerçekten çok iyi birisi olduğunu söylemiş. Herkese yardım edip paralar dağıtıyormuşsun. Tamam Mr. Beast, aferin sana, gidebilirsin. Seninle bir anlaşalım, bir sonraki videoda bana para ver, tamam mı? Çok az param kaldı. Hadi görüşürüz. Lan doktor, senin insanlara yardım etmen gerekiyor. Onları öldürmen değil. Hele arabayla çarpıp kaçman hiç değil. Osman'a çarpıp kaçan sen misin?
Ya saçma sapan konuşma Kerem komiser ya, manyak mısın? Ben şehirdeki hastaları tedavi edeyim, yaralıları iyileştireyim. Ölüm döşeğindekileri ölümden kurtarayım yani, senin hayatını kurtarayım, sen beni suçla. Ayıp lan ayıp.
Evet ya, biraz ayıp ettim. Sen bizim şehrimizin tek doktorusun yani. Kusura bakma. Evet sen asla böyle bir şey yapmazsın. Yanlışlıkla çarpmış bile olsan iner hemen ona tedavi ederdin, ölmezdi Osman. Haklısın, özür dilerim doktor bey. Tamam sen de gidebilirsin. Ali lan Ali, kaslı Ali. Yoksa bu kasları arabayı daha hızlı kullanıp Osman'a çarpıp öldürmek için mi yaptın? Doğruyu söyle bana, doğruyu söyle.
Ya yok Kerem komiser, ne alakası var, ben bu kasları neden yaptım biliyor musun? Ben Bahar'a aşığım, bebek asker de ona aşıktı, bebek askeri seviyordu Bahar. Onlar sevgili olmuş, ben de bebek askerin elinden alabilmek için Bahar'a çok kaslı, çok güçlü oldum. Hem bebek askeri de dövdüm, Bahar şimdi bana aşık olacak, o yüzden dövdüm oğlunu.
Vay aşağılık, demek bu kasları benim oğlumun sevgilisini çalıp onu dövebilmek için yaptın, bir de dövdün he. Oğluma yapılan yanlışı ben asla affetmem. Seni pislik, hem sevgilisine el koymuşsun hem de dövmüşsün oğlumu, defol git çukurun dibine, King Kong da seni dövsün. Abi senin bu halin ne ya? Ne bu halin, neden böyle oldun he? Hayır yani sen mi yaptın diyeceğim de elin kolun da yok ki, klozet kafa olmuşsun yani, yapamazsın. Ben seni niye şüpheli diye aldım ki buraya?
Ya Kerem tabii ki ben yapmadım ama kimin yaptığını biliyorum. Tuvalet kafa olduğumdan beri her eve gidebiliyorum. Herkesin tuvaletinden çıkıyorum yani kimin yaptığını gördüm. Ayrıca bu hale de bir gün tuvaletimi yapıyordum, uyuyakalmışım klozette, öyle geldim yani. Uyuyordum, bir anda içine düştüm klozetin, böyle oldum.
Vay çok geçmiş olsun abi, merak etme seni buradan çıkaracağız, bir yolunu bulacağız. Ama kimin yaptığını biliyor musun? Söyle hadi, uğraştırma beni, kim yaptı? Ayrıca nasıl biliyorsun yani, söyle bakayım.
Kerem, Osman'a çarpıp kaçan kişi Efekan. Yanlışlıkla onların klozetine gittim. Efekan'ı planlarken duydum. Osman'a dedesi fakirin arabasıyla çarpıp kaçmayı planlıyordu.
Vay pislik Efekan, çok teşekkür ederim abi, sayende katilimizi yakaladık. Lan Efekan! Neden yaptın lan bunu pislik, neden yaptın? Sen yapmışsın, ilk korsan olmuşsun, sonra da arabayla çarpmışsın, dedenin arabasıyla çarpıp öldürmüşsün Osman'ı.
Evet Kerem komiser, ben yaptım ben. Korsan oldum çünkü korsan olarak öldürecektim onu ama sonra yakalanmak istemedim. Ben de dedemin arabasını çaldım. Böylelikle kimse görmeden beni çarptım ona, öldürdüm onu.
İyi de neden yaptın bunu, ne istedin o dilenci bebekten he, ne istedin Osman'dan?
Osman beni dövdü, oyuncaklarımı çaldı. O yüzden, o yüzden. Kimse beni dövemez, oyuncaklarımı çalamaz. Ben de gittim, öldürdüm onu, çarptım arabayla, dedemin arabasıyla. Oo, canıma da değsin.
Seni pislik, dedenin arabasını çalıp öldürdün Osman'ı, hem de basit bir oyuncak uğruna. Bana söyleseydin ben hallederdim, hapse falan atardık Osman'ı, öldürmem mi gerekiyordu pislik? Bak bakalım şimdi çukurun dibinde King Kong sana neler yapacak Efekan, yallah defol git. Evet arkadaşlar, suçlumuzu bulduk. Abim ve siz çok yardımcı oldunuz, çok teşekkürler. Suçlumuz Efekan'mış, basit bir oyuncak uğruna öldürmüş Osman'ı, dedesinin arabasını çalıp ona çarpmış. Evet arkadaşlar, suçlumuzu bulmakta yardımcı olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız asla suçlumuzu bulamazdık. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.